Arkadaşlar havuzdan yeni çıktık ve yavru kediler burada, böyle birkaç tane yavru kedi olmuş. 5-6 tane. Hatta bir tanesi oradan düşüp öldü. Çok yazık. Cesedi duruyordu. Sonra aldılar götürdüler. Şimdi itfaiye gelmiş. Evet. Şimdi itfaiye geliyor. Kediyi kurtaracak. Yaşasın.
Bakıştılar. Az değil. Ya.
Gel.
Arkadaşlar itfaiye merdiveni almaya gitti. Şimdi ben de üstümü değiştirmeye gittim. Umarım kediler bir daha düşmezler.
Şuradan bakıyor, bakın sarı.
Orası bir de çok yüksek. Biz alamıyoruz. O yüzden çok heyecanlıyım. Bir tanesi daha düşmeden kurtarabiliriz umarım.
Hadi Özden abla.
İn, in, in.
Nilgün abla duruyor ya, beni çek.
Merdiven geliyor, araba geliyor. Operasyon, operasyon, yaşasın.
Gel indireyim seni. Bak yakından bakabilirsin. Araba gelmiyor.
Operasyon başladı. Yalnız bu merdiven çok uzunmuş. Kısa görünüyordu, upuzun bir şeye dönüştü. Yavru kediler.
Gel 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 gel.
Sen çek, sen.
Gözü açık.
Nasıl alıyor tek tek? Baksana.
Gözü açık. Anne gözü açıkmış.
Bak anne sarıya bak şimdi. Ha yine siyah. Ne çoklar. Sarı alacaktım, bunlar sahiplenmiş hepsini. Çok tatlılar.
Anne.
Bak annem bak.
Geliyor.
Bile. Anne düşüreceğim diye korkuyorum ben.
Korkma korkma. Kucağına yaslan.
Ay, o iki taneydi ama.
Sıkı tutuşun.
Sıkı tuttum.
Kardeşim.
Daha devam ediyor operasyon.
Ya ama düzgün tutuyor muyum? Ağzından da tut şöyle. Yani şöyle tut.
Ay çok küçük ya.
Niye korktun?
Selim bu benim istediğim.
Onlar o kadar minik değil ya.
Bak bak sarı da geliyor.
Sarı geliyor.
Bu sanki çok yeni değil sanki sarı biraz daha büyümüş.
Selin tut.
Yok, bu sarılar büyük biraz.
Evet.
Sarı tarçının.
Var bir tane daha bu sarıdan var galiba.
Ay çok tatlı.
Var var ya.
O Selin'in.
Işıl çok küçük.
Anne. Adanınki birazcık daha büyük.
Işıl sıkı tut, çok küçük.
Seninkini toprak sevsin olur mu? Çok heves ediyor.
Kucağından sev. Ay yavaş sev Ayşe.
Çok tatlı.
Çok küçük.
Anne ben de sevmek istiyorum.
Sev Ayşe'cim.
Koklasın alışsın.
Ayşe sev.
Ayşe sev. Yavaşça sev, yavaşça sev. Bir şey olmaz, ısırmaz.
Ay tatlılar.
Anne bu ya.
Isırmaz, çok küçük bebek annem o daha.
Bir tane bu daha gözünü açmamış. Evet daha
Çok
Hasta mı?
gözünü
Hastalanmış. Hastalanmış ya.
Herhalde.
Toprak. Bu bebek daha gözünü açmamış. Bebek bu bebek. Ya ben de...
Ay.
Arkadaşlar çok küçükler. Bu daha gözünü açmamış. Bazıları açmış gözünü. Çünkü iki posta doğurmuş. Yani bir tane tarçın doğurmuş, bir tane bizim yağ doğurmuş tabii bilmezsiniz.
Orada doğurdu zaten.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim de ben bir adres
Gel tatlım, Işıl getir. Annesi emzirsin onu, çok küçük. Baksana.
Gözünü açamamış. Arkadaşlar, bu kediyi ben sahipleneceğim. Bu benim sahipleneceğim kediydi.
Arkadaşlar kedileri kurtardık. Anneleriyle buluşturduk. Ben kendiminkinin adına Oreo koydum. Çünkü Oreo gibi siyah beyaz. Operasyon başarılı sonuçlandı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum.